Ne ateş var ne de duman aman, tutuşur alevler yanar Ali Cabbar. Ne ateş var ne de duman aman, tutuşur alevler yanar Ali Cabbar. Sevdiği kız başkasına varmış, dayanabilirsen dayan Ali Cabbar. Sevdiği kız başkasına varmış, dayanabilirsen dayan Ali Cabbar. Herkese merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra tekrar birlikteyiz. Ders videoları gelmeye devam ediyor. Bugün Emircan İğrek'ten Ali Cabbar isimli şarkıyı, tabi herkesin ilgisini çekiyor, istek geliyor sizlerden bana. Tabi detaylı bir şekilde hangi ölçüde, hangi ritim kalıplarıyla çalınmış bu şarkı ya da çalınabilir. Arpejler neler olmalı, yani hangi arpejle yürümeliyiz? Ve son kısımda da sololardan, şöyle solo kullanabileceğimiz sololardan bahsetmek istiyorum. Güzel bir ders olmasını e, istediğim için birazcık uzun sürebilir. Sizler de detaylı bir şekilde dinleyin arkadaşlar. Şimdi öncelikle kullanacağımız akorlara bakalım. Aynı zamanda akor yürüyüşte bu şekilde olacak. Öncelikle ilk akorumuz E M arkadaşlar. Bu arada şunu birazcık. Evet. İlk akorumuz E M akoru. Sonrasında devamında B M'ye geçecek, yani Si minör. Sonrasında A M yani La minördü değil mi arkadaşlar? Sonrasında Do yani Do majör C arkadaşlar. Do majörü buradan da basarsak aslında güzel oluyor. Bakın çok tatlı geliyor. Dayanabilirsen dayan Ali Cabbar yapacağız. Yani Do'yu kullanabiliriz buradan bu şekilde. Sonrasında tekrar B M yani Si minör, E M'ye tekrar geri döneceğiz. Akor gidişatımız, gidişatımız bu şekilde. Yani E M, B M, A M, sonrasında C yani C şu şekilde, B M, tekrar E M'ye döneceğiz. Hatta şöyle bir örnek vermek gerekirse, hatta arpejide bahsetmiş, arpejiden de bahsetmiş olacağım. Ne ateş var ne de duman aman, tutuşur alevler yanar Ali Cabbar. Şimdi burada gidişat bu şekilde. Şimdi kullanacağımız arpej çok basit aslında arkadaşlar. Kulaklarınızı iyi açın. P, I, M, I, A, I, M, I, S, P, I, M, I, A, I, M, I, S, P, I, M. Şimdi bakın. P, I, M, I, A, I, M, I, S yapıyoruz. Bakın neydi? P, I, M, A parmaklarımızdı. P, I, M, I. Ondan sonra A, I, M, I yapıyoruz. Bakın. Sonrasında S. Nedir bu S? Çünkü dokuz sekizlik ölçüde olduğu için aksak gelecek. Yani şöyle. P, I, M, I, A, I, M, I, S, P, I, M, I, A, I, M, I, S. Ritimde zaten mantığı tam olarak anlayacaksınız. Siz sadece şunu yapın. İçinizden de söyleyin. P, I, M, I, A, I, M, I, S, P, I, M, I, A, I, M, I, S, P, I, M, I, A, I, M, I, S, P, I, M, I, A, I, M, I, S.
Bunu bu şekilde devam edeceğiz. Buna çalışırsın. Hatta bir örnek tekrar vereyim. Ne ateş var ne de duman aman, tutuşur alevler yanar Ali Cabbar. Bakın burası da önemli çünkü burada ne yapıyor? Do'da mesela P, I, M, I, A, I, M, I yapmıyor. Ne yapıyor? Yanar Ali Cabbar. Yani ne yapıyor Do'da? P, I, M, I, Do'da. Sonrasında B, M'de Ali Cabbar. Yani tutuşur alevler yanar Ali Cabbar. Yani P, I, M, I, A, P, pardon, P, I, M, I, P, I, M, I, A, P, I, M, I diye tekrar Mi minöre geçeceğiz. Evet, bunu bu şekilde çalışırsınız. Yani Do ile B, M sondaki yani yanar Ali P, I, M, I, P, I, M, I, A, P, I, M, I. İndik değil mi? Evet, bunu bu şekilde çalışırsınız. Şimdi kullanacağımız akor, pardon ritim kalıbı neydi? Dediğim gibi ritim ölçüsü dokuz sekizlikti arkadaşlar. Mesela ben anlatıyordum mesela diğer derslerde. Bu arada Udemy'de de bu konulara çok sıklıkla değindiğim dersler var arkadaşlar. İsterseniz oraya da gidebilirsiniz. Topluluklar kısmında paylaştığım linkten gerçekten çok cüzi bir miktarda o derslere ulaşabilirsiniz ve bana sorular sorabilirsiniz. Neydi arkadaşlar dokuz sekizlik ritim? Basit bir tabirle A, Y, A, Y, A, Y, A, Y, A. Değil mi? Yani genelde roman havalarında duyuyorduk. A, Y, A, Y, A, Y, A, Y, A. Bu vuruş olarak e, basit bir kalıptı. Ama ne yapıyorum ben? Birazcık daha böyle profesyonel olsun diye daha güzel geliyor kulağa şu şekilde. Ne ateş var ne de duman aman. Ne yaptık? Burada şunu yapıyorum. A, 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 Y, A, A, Y. Bir de şurada susturuyorum. Bakın buna çok fazla takılmayın. Bu önemli aslında ama şimdi ileri seviyelerde kullanırsınız bunu. Yani mesela A, A, yani tınlatmak istediğim yerde tınlatıyorum. Susturmak istediğim yerde bu şekilde susturuyorum. Nerede? Bareli bastığım zaman. A, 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 Y, A, A, Y, A, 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 Y, A, A, Y, A, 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 Y, A, A, Y. Neydi? Aşağı yukarı. Aşağı, aşağı, aşağı diye devam edeceğiz. A, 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 Y, A, A, Y. Bu şekilde. Şimdi yavaş bir şekilde deniyoruz. Ne ateş var ne de duman aman, tutuşur alevler yanar Ali Cabbar. Bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Yani bu kalıp da çok güzel oluyor. Şimdi şarkının Bu ritim kalıbını da gö- yani gösterdikten sonra hemen şarkının akorlarıyla birlikte kısa bir yerini yapacağım. Zaten hep aynı şekilde ilerlediği için siz buna çalışırsınız. Bundan bir sıkıntı olmaz yani. Bu arada beğenip yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Kanala destek vermeyi unutmayın. Çünkü çok küçük bir kitleyiz biliyorsunuz gitar öğrencileri olarak. Birbirimizi tutmamız gerekiyor ki sizi daha iyi dersler çıkarabilmem için beğenmeniz ve yorum yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi hemen kısaca kısa bir yerinden sonrasında devamını siz zaten getirirsiniz. Öncelikle arpej ile devam edeyim. Sonra yine ritim de gösteririm. Ne ateş var ne de duman aman, tutuşur alevler yanar Ali Cabbar. Ne ateş var ne de duman aman, tutuşur alevler yanar Ali Cabbar. Sevdiği kız başkasına varmış, dayanabilirsen dayan Ali Cabbar. Sevdiği kız başkasına varmış, dayanabilirsen dayan Ali Cabbar. Hep böyle devam ediyor. Yani ritmi ve önemli gördüğüm nokta şu, bu ritmi gerçekten çalışın ve yapın arkadaşlar. Tamam, ritmi yapamıyorsunuz ilk başlarda, arpejle çalarsınız. İşte P, I, M, I, A, I, M, I, S, P, I, M, I diye devam edersiniz ama bu ritme çalışın. Neydi basit kalıp? A, Y, A, Y, A, Y, A, Y, A. Ama biz ne yapıyorduk? A, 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 Y, A, A, Y. Bakın benimle birlikte tekrar edin. A, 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 Y, A, A, Y. Ağzınızla da tekrar ederseniz o ölçüyü yakalamış olursunuz. Sonrasında alışıyorsunuz zaten. Ee, yani size kolay gelecektir. Şimdi uzun bir süre oldu. Şimdi soloyu e, göstermesem aslında bu derste iyi olur arkadaşlar. Eğer ki çok istek olursa solosunu da ders olarak sizlere hazırlamak isterim tabii ki. Yaparım yani. Eğer ki çok talep olursa sizlerden solo işini de halletmiş oluruz. Bakalım sizin yorumlarınıza ve beğenilerinize bağlı. Dediğim gibi arkadaşlar Udemy'deki derslere gidebilirsiniz. Aynı zamanda online ders veriyorum. Instagram'dan bana ulaşabilirsiniz. Sorularınızı sorabilirsiniz. Yani bu kadar. Tekrar diğer derslerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar arkadaşlar. Hoşça kalın.